Güncel Coin Haberleri kanalına hoş geldiniz. Polkadot kırk üç milyar dolar piyasa değeri ile videonun hazırlandığı sırada kırk bir nokta doksan beş dolardan işlem görüyor. Güncel Coin Haberleri kanalı olarak önceki yükseliş öncesinde D O T'un ciddi bir rally yapacağını izleyicilerimizle paylaşmıştık. Peki bu yeni rally nereye kadar devam edecek? Zincir üstü veri sağlayıcısı Santiment son fiyat artışını takiben Polkadot'un kırk dokuz nokta yirmi beş doların üzerindeki tüm zamanların en yüksek seviyesini hedeflemesiyle D O T'a olan ilginin önemli ölçüde arttığına dair bir rapor yayımladı. Son rallisiyle D O T bir süredir konsolide aşamasında olan diğer altcoin'lerden ayrılmayı başardı. Polkadot parachain müzayedelerinin önümüzdeki aydan itibaren başlayacağını söyledi. Bir başka güncellemede Polkadot yönetimin açık parachain müzayedeleri için önergeyi kabul ettiğini söyledi. Ancak yine de halk oylamasıyla da kabul edilmeyi bekliyor. Ekip ayrıca şu açıklamayı yaptı. Referandum şu anda halk oylaması için hazır. Kabul edilirse ilk açık arttırmanın on bir Kasım iki bin yirmi birde gerçekleşmesi planlanıyor. Güncel Coin Haberleri kanalı olarak izleyicilerimize mutlaka on bir Kasım tarihini bir yere not etmelerini öneriyoruz. Peki bu referandum neden önemli? Bu gelişme platformun ölçeklenebilirliğini katlanarak arttıracak ve Ethereum ile süren rekabette avantaj sağlayacak. Böylece bu gelişme sayesinde daha fazla yatırımcının Polkadot ekosistemine yönelmesi muhtemel. Peki Polkadot'un kaç dolara kadar çıkması öngörülüyor? Analist Lark Davis'e göre Parachains açıklandığında muhtemelen Polkadot yüz dolar seviyesine ulaşacak. Bu aşırı bir fiyat artışı gibi görünse de D O T'un mevcut fiyat yörüngesine bakıldığında bunun uzun vadede gerçekleşmesi sürpriz olmayacak. Bu arada yatırımcılar altcoin sezonunu beklerken lider kripto para birimi Bitcoin, E T F onayı ile büyük bir ivme kazandı. Birçok analist B T C'nin yıl sonunda yüz bin dolara ulaşacağına inanıyor. Sizlerin Polkadot ile ilgili neler düşündüğünüzü önemsiyoruz ve merak ediyoruz. Görüşlerinizi yorumlar kısmına bırakırsanız seviniriz. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve haberlerden anında haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı unutmayın.